Hoş geldiniz. Sizinle beraber Clash of Clans oynuyoruz.
Geliyorum kanka, biraz sola gel.
5. bölümündeyiz herhalde. Bu babamın köyü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ejderhalar üretmiş fullde. Sabahtan beri arkadaşlar istek atıyor ama fulllemiyoruz. Kral Boksör'le 3 yedim. 3 saldırıyı da ben yaptım.
Boran. Cansu zannettim Cansu. Boran.
Şeye girelim, onaylayalım arkadaşlar. Bu dakikalar arkadaşlar duraklatıp geliyorum.
Boran ne yapıyorsun? Direkt öldü.
Evet arkadaşlar, yeniden geldim.
Sen hiç yapma.
Şuradan bakalım.
Bekle kanka, ben şunu atla deyince. Bak 3000 puan olana kadar yapacağım bak, tamam mı?
Fulle diyor. Arkadaşlar birlik üretmeyeceğiz. Birliğimizi hemen üretelim.
Tamam atla.
Şöyle birliklerimizi üretelim. Okçu barbarla gidiyoruz arkadaşlar.
Lan. <laughs>
Evet arkadaşlar, bunları öyle görüyorsunuz. Bayağı bir uğraştım bunları yapma.
Patlatma.
Uğraşmadım, kardeşim de yaptı zaten. Bayağı çoğunu, şunu falan her şey.
Şey. Kanka hepsini benim Kanka arkada diken var, patlatabilirim ben.
Yarısından çoğunu kardeşim yaptı.
Kanka içine girme. İçine düşürme.
Evet arkadaşlar.
Ver. Bir tane ver.
Ne yapalım ki?
Bir tane ver.
Boş boş duruyoruz arkadaşlar.
Adam üstüne gidiyor.
Ne yapalım ki? Yeni işaretler diyelim. Bir tane arkadaşlar oyun indireyim.
Kanka bunu patlatır.
Ve ben şarjım bu videoyu bitirdikten sonra. Onun güzel bir bölüm videosu çekeyim ya. Profili görüyorsunuz arkadaşlar. Golem 2 level oldu bunlar daha. Şu solda kara iksirler sadece olan.
Boran diken bulsam var ya 20 puan. Boran yapma, Boran yapma.
Hepsini hızlandırdım. Üstümden.
Gel.
Evet şöyle. İşte arkadaşlar.
Boran ya, adamın canlandı 1000 puan, gel ya.
Arkadaşlar evet. Bir tane konu bulalım. Ben konu ürettim şimdi. Arkadaşlar nasıl XP kasılır?
Boran kaç.
Şimdi. Bu dışarıda arkadaşlar BG bir aslı olanlara bakın.
Yanda 2000 puan var, kaç. Öleceğiz, öleceğiz.
Gireceğiz. Kaç kupalık ve
Aa diken 20.000 tane şey yaptı lan diken.
kaç XP kasacağız bakalım.
Boran ben 3000 puana düşene kadar yapacağım diken.
İçerideki de girebilirsiniz eğer birlikleriniz güzelse.
Gel gel.
Evet arkadaşlar bakın şimdi. Buna direkt bu tuzakla %100 karşılaşırsın.
Bu karakter güzel değil mi kanka?
Fail oldu arkadaşlar. İşte bildiğim biraz balık çıkalım bir dakika. XP bu videonun konusu nasıl XP?
Kanka dur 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 dur. Atla.
Hadi hadi. Ben köyü buldum geliyorum.
Doğru doğru yap.
Arkadaşlar görüyorsunuz yarım saattir arıyorum ben.
Çekil. Çekil, ben yapacağım, çekil.
Bulamadım daha, artık başlatayım dedim. Ah buldum mu?
Kanka 2000 var.
Nasıl var? Abi 2 saattir arıyorum. Belediye binası 9 olanları böyle zor bulur. Ya işte arkadaşlar gidiyorsunuz. Şöyle sarayına atıyorsunuz yuvarlak.
Kanka ben sana otomatik bıraktım. Yüzünü başka bir yerde
Şimdi sarayı öldürüyorsunuz. Sadece çıkıyorsunuz, bu kadar. Evet arkadaşlar. Öbürkü Clash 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 videomuza like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Başladı.
Öbür videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.